Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı günler benim güzel izleyicilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz. Bugün neler yapıyor Cansu bacınız? Ellerim de hamur bu arada. Şöyle. Bismillah. Allah vallahi yandım. Mısır haşlıyorum benim güzel izleyicilerim. Bunu ne yapacağım diye soracak olursanız eğer ki. Bu mısırlarımız dip frizimizdeydi. Yazdan böyle dolabımıza atmıştık. Bahçe şeyleri, mısırları. Şöyle ne yapıyorum sizce güzellerim? Pizza yapıyorum. Ve mısırım da organik olacak. Yani şey yapmadım. Dışarıdan almadım. Normalde marketlerde falan istediğiniz şekilde haşlanmış şekilde var. Ama ben kendim evde haşlamayı tercih ettim. Mısırım var, gerek duymadım. Kaşar peyniri de gerek duymadım güzellerim. Bizim şu ineğimizin taze peyniri inanın ki dünyalara bedel. Öyle diyeyim sizlere, muazzam bir tadı var. Şimdi pizzamın şöyle harcını ekledim. Bu nerede pişecek diye de soracaksınız. Bunu ben taş fırınımıza götüreceğim. Çörek fırınımıza götüreceğim. Orada acayip güzel olacak. Bu arada bugün o kadar çok kafam ağrıyor, o kadar rahatsızım ki anlatamam sizlere. Sebebi de şu güzellerim, çok üzgünüm bugün. Yani çok aşırı mutluyum. Çok aşırı böyle bir şey var. Hani içimde üzgünlük de var. Çünkü bugün benim bacım, Emine bacım doğuma girdi arkadaşlar. Kurban olduğum Allah'ım cemi cümlemizden benim bacıma da yardımlarda bulunsun inşallah. Kurban oldum Allah'ım. Yanlış dua etmekten her zaman için korkmuşumdur. Evet güzellerim, belki yapım aşamalarımı merak edenler vardır diye böyle bir videomun devamını çekmek istedim. Şimdi burada görüyorsunuz mısırlarımı doğradım. Yani doğradım dediğimde bıçakla sıyırıyorum. Böyle bu hale geliyor. Gayet de güzel, çok da güzel lezzet var. Ömer burada yani oraya dökeceksin. Peynirimiz yine köy peyniri. Biberimiz bahçemizin biberleri şöyle. Kapya biberlerimiz vardı büyük büyük. Onları daha çok seviyorum. Ben diğer biberimiz de var ama bunun görüntüsü muazzam. Bu arada diyeceksiniz ki çok çirkin görünüyor gibi diyebilirsiniz. Tövbe estağfurullah, nimet edilmez ama öyle. Şeyden dolayı bu peynir erisin. Çok muazzam bir şey olacak. Bir tepsim, iki tepsim sucuklu. Tam kahvaltıya, kahvaltı sofralarına layık bir pizza oldu arkadaşlar. Bir tepsi de fazladan olacak ya. Birini derman görümcemgile göndereceğim. Birini de beraber yeriz. İşte birini de yine yeriz. Öbür birini de yeriz. İşte hep beraber yemek için yapıyorum. Öyle işte güzellerim. Ben yapım aşamasına devam ediyorum. 2 tane bezem kaldı. Onları da yapayım. Ondan sonra saat de 3'e geliyor. Fırınımızın işi de bayağı bitti büyük ihtimalle. Yani tam denk geldi, öyle söyleyeyim sizlere. Biraz daha sucuktan falan doğrayacağım. Ondan sonra pizzaların fırına verilmeye hazır. Bol malzemos. Tek bir eksiğimiz var, mantarımız yok. Ben sonradan jeton düştü. Diyorum ki ne koyuluyordu pizzaya diyorum. Videoda izlemedim. Ben böyle organik istediğim şekilde yapmayı seviyorum arkadaşlar. Aklıma buyruk bir şekilde yapmayı seviyorum.
Sonradan aklıma geldi. Buna mantar da oluyor diye ama aman dedim geride. Gerek yok. Bunun lezzetiyle yiyelim. Bakalım eğer güzel olursa bundan sonra köy peynirine devam. Marketlerden peynir falan almaya son artık inşallah. Bakalım inşallah güzel olmuştur. Evet güzellerim. Çöreklerimiz yapıldı, böreklerimiz yapıldı. Ben bu videoyu akşam başlatmıştım Haso. O da şeydi. Böreğimin yapılma aşamasıydı. Börekliğimin. Bunlar da olmuş hala arkadaşlar. Şunlar hep börek.
Evet. Cümleten selamlar arkadaşlar. Ben bir yedim arkadaşlar. Daha 3,5 tane yedim.
Maşallah.
<laughs> 2 idi. Sonra baktım daha canım istiyor. 3 olsun dedim. Bu kez de yarım Ali benim yarım az istedi. Bana bütün geri vermiş. Ablam ikine yedim yarım. 3 tane de acılı yedim. Yalana gerek yok. Hani her zaman yemiyorum arkadaşlar ama ilk yapıldığında öyle bir tatlı oluyor ki acayip oluyor. Aynen.
En güzeli.
Afiyet olsun o zaman arkadaşlar. Cansu'ya da kolay gelsin.
Arkadaşlar neden seriyorum? Hasan işi varmış, o yüzden cümlemi hemen yarım bitirtiyor.
Evet, Hadi bak.
Ama ben de biraz eşim de varken sohbetli bir video çekmek istiyorum. O da olmuyor. Eşim
Boya yapıyorum arkadaşlar. Benim videomda görebilirsiniz. İzlemeyenler, takip etmeyenler varsa Hasan Otuk yazabilir. Oradan görebilirler. Dış cephenin yukarısındayım. Hani kolay yer değil, zor olan yer. Ondan ağır ilerliyor. Oraya bitirmem lazım. İskelenin boşa çıkması lazım.
Öbür tarafa başlayacaksın sonra.
He, yanlara şey yapacak. Arka tarafa iskele kuracağız şimdi. Köy tarafına. Oranın şeysini yapacağız. Montalamasını. Komple bir de bu tarafa yaptıktan sonra hepsini bir mineral çekilecek. Boyası ya vurulacak. Öyle bitecek inşallah.
Şimdi ben bir tane merak ettiğim bir şey var. Mesela o tarafa iskeleyi kurdunuz. Köpüklerini yapıştırdınız. Niye boyayıp da mesela öbür tarafa?
Boyanmıyor. Daha mineral çekilecek.
Yani hep bir kenar bir yapsanız da çekilseniz oraya şimdi tekrar iskele kuracaksınız.
Kurmayacak işte. Orada duruyor. Onu çekmiyor oraya. Ön tarafı bitirecek.
He.
Ön tarafın boyası bitecek. Arka tarafı kuracağız. Oraların minerali bitecek. Boyaları bitecek. İskeleyi çektim bir daha kurma işi olmayacak.
He,
Onun için uğraşıyorsun. He. Yoksa bir daha kuran bir daha şeyden o zaman çok uğraştır.
Aynen, bunlar diyorum niye böyle 2-3 tane iş yapıyorlar ki diyorum ben.
Ön tarafın işi bitti ya, ince iş. Oraya mineral ya da kalekim bir şey çekilmeyecek. Sadece boya vurulacak. O iskeleyi alacağız. Arka tarafa kullanacağız. Sana kolay gelsin. Ben kaçar.
Teşekkürler arkadaşlar. Amacım <laughs> Hasan lafa tutup da buradan göndermemekti.
Hadi bakalım.
Can dostlar, pizzalarımız geldi. Şöyle fırınımıza sürüyoruz. İnşallah lezzeti de görünüşü gibi güzeldir diye düşünüyorum. Şöyle. Bir zaman şeyde de yapmıştık. Böyle o da çok güzeldi. Bunun tek farkı köy peynirinden yaptım inşallah. İyidir. Ne ki? Kaşar peynir mi? Aman demedim. Bu da organik olsun dedim. He, bunlar pişe dursun. Vallahi bilmiyorum, atalım. He.
Nasıl derman?
Bu fındık kurdu hiçbir şekilde durmuyor.
Hala sen de mi geldin?
Hiç el ete durmuyor evde.
Ali!
Bundan uğraştık.
Derman
Ali!
Ali de.
Ali Yüksel baban sesleniyor, ne diyecek?
Babası geldi, onu bekliyormuş kız.
He he.
İskelede kalmışlar.
Ben şey ettim ona, hadi dedim ya, o yüzden bana yardıma geldi Ali.
Tamam tamam baban gibi bekliyoruz hadi.
Fırınımızın altı yanıyor.
Yağını attırmaya başladı.
Pişecek. He.
He.
Ufak ufak atıştırıyor.
Bir bana kerpicimiz çöreğimiz oldu.
Görüyor musun? Isınmış ya ondan. Isınmasa buraya kaç el araba yakardın.
Yolcasının gözleri çökmüş vallahi. Emine'yi açtığında.
He acıdım vallahi, pek acıdım.
Yok mu da?
Giriyorum çıkıyorum ağlıyorum. Anneme de şey diyorum da o da ne ağlıyorsun kızım diyor.
Anam.
Yapacak bir şey yok diyor. Hani olacak yani.
He canım nasıl olacak?
Rabbimden Allah'ım yardımcısı olsun inşallah da.
He.
Acıyor yine de insan.
He.
Bak saati gelmedi.
He, kurban oldum Allah'ım hayırlısını versin.
He, onun da var bir vakti saati.
Darcar doğrular versin.
Şey bizim Emoş da pek inatçı. Herhalde kızımız da pek inatçı olacak diyorum da.
He.
<laughs> Annem de gülüyor ona da. Şeyi aradım, Oğuzhan işte mi aradım, yazık konuşamıyor. Benim diyor şeyim yok Cansu da diyor, annem konuşsun <laughs> diyor. O da şeysiz kalmamış hiç. Acımış herhalde Mine'yi görünce.
He.
Ağzı yüzüne fas fas kalkmış diyorlar.
Ana.
Susuzluktan yazık, açlıktan.
Sözler.
Allah Allah, su niye vermiyorlar? Hayret vallahi.
Ana.
Bilmiyorlar abla, bana da bilmediler de.
O işte başka durumlar olur diyerek herhalde.
Hı hı.
He he.
Sezeryan ne olur diye şey yapmıyorlar herhalde.
Ondan vermiyorlar.
Ama insan bu sefer takati kesiliyor oluyor.
İşte.
Şöyle babasına doğru döndür bu amcası, onu hacı götünden düşecek.
Uykum geldi, Ömer uyuyacağım ben de burada.
<laughs> Bismillah. İyi yine de car bitirdiniz maşallah.
Gel bakalım.
Anca iki kişi ama.
Gel bakalım.
Şey olsun.
Onlar bitiremez.
Yine biterdi ki o zaman da erken yakardın.
Gel şunu, gel şunu.
Erken yakardım o zaman da.
Geç başladık mesela.
Evet anne o çikolatayı ben sinekler konmuşsun.
Bilmiyorum sesim. Ben boynum ağrıdı dermanım. Ben sen ki he.
Şöyle durdum ya anne ondan.
Ben çok acıktım.
Ancak oradan çörek al, evden çörek alaydın.
Hadi yakalım oradan. Börek var Ömer, Yüksel.
Börek, börek var.
Çörekleri de şöyle gül gibi nasıl güzel olmuş ya vallahi, bu da parıl parıl.
Orada börek var, börek.
Vallahi.
Anne.
Ha orada da.
Taş fırının faydaları. Ben kendi yağladım çörekleri bildim içine fosur fosur.
Ha, benim de.
He.
Serdim ya onlar hep.
Annem de benimkileri biliyor. Biraz tombiş oluyor ama ben seviyorum tombişi.
<laughs>
Salatalı he.
Ben de sevdim. Poğaça gibi olmuş kenarları kabarık kabarık.
Ayaz üstünü batırma anne.
Bundan canı pizza istiyor.
Bir tane.
Pizzamız pişiyor akıllım.
Pişecek daha. O cebindeki ne ya? Sündürdü, koparma.
Ayağı şunun şekerini ya.
Etiket herhalde.
Al dayı.
Ha. Bu senin.
Yedim Cansu, çikolata güzelmiş.
Ben var ya o çikolatayı kutuyu salladım herhalde dedim içinde var yemeyelim dedim. Siz gelince yiyelim diye. Bu da paketi görünce çekti, aşağıya açtık. İşte içindekilerden ben bir tane yedim, kalan da bunun yanına doğru koydum. Çinlemiş çinlemiş tükürmüş tabağın içine geri.
Ha hepsinin tadına baktı ya.
Dışarıda oturduk balkonda hepsini yemiş.
Ben onun içine ince mi olmamış?
Tadına bakmış.
Simit değil.
Öylece.
Kalanı size yok.
Gel.
Şey, Yüksel nasıl yalda çöreği yiyor ya.
Gel bakayım.
Evet can dostlar, mısırlarımız, ayşeylerim, pizzalarımız şöyle pişiyor.
Hambu.
Bugün lafı da gazı kozdan konuşuyorum.
Baba.
Şöyle
Baba.
görüyorsunuz. Peynirleri eridi. Hiç kaşar peynirmiş, düz peynirmiş bilemezsiniz bile vallahi.
Şöyle. Ana nasıl fosur fosur olmuş. Şu da var ya maşallah.
Ne gitme gel. Gel ısır.
Gördüğünüz gibi güzellerim.
Gitme gitme orada minik var minik.
Şunu ısır gelsene gel.
Pizzamız böyle pişiyor. Kameramda alttaki dumandan dolayı biraz bulanık görünebiliyor.
Şunun kafasına gel.
Ondan dolayı kusuruma bakmayın.
Ben gidiyorum ya.
Hadi.
Bunlar pişince gelelim biz de. Pancar atacağım diyordum.
Yok ki suya gidersek pancara gidersek olacak.
Şişmeden sönmeden atsaydık.
Hani pancara?
Dema oğlum dema.
Icık pişir dedim Ali yiyormuş.
Dema öyle dema.
Bir güzel olmuş.
<laughs> Amanın ayakkabısını giydirmediydim onu.
Bakayım baba. Ama.
Nasıl koşarak gidiyor ya. Evet can dostlar, şöyle fırınımızı açıyoruz. Bakalım ne alemde. Ama nasıl cazır cazır diyor ya.
Kızarıyor mu?
Hı hı.
Peynirler kızardığı zaman pişmiş demektir altı üstü.
He.
Şurada bayağı köşede pişmiş gibi şey yani.
Şu değil mi? Çok kızarmış gibi sanki.
Onu bir getir bu yanına kuruyana.
Eğer o kızardıysa çıkaralım.
Hele tut hele anne sen bir telefonunu. Çekiyorum videomu.
Ömer'e aman Cansu. Hadi. Ömer.
Şundan mı çıkarım şu kuretini?
Evet, bu yanına doğru al ki. Onu çek o yanına. Ha? Allah burada her şey bir şey.
Hele arkadaş.
Saç tavada bir şey. Sinide bir şey.
Annem çölmek yapıyor. Çölmek var ya.
Evet.
Fırın yandı mı o da onu sürüyor. İçine fasulyenin koyuyor. Nasıl dermiş? Yeter değil mi?
Ha, olmuş olmuş o Cansu.
Değil mi?
He.
Onu şey etme
Nasıl şeyle duruyor?
Şu bezi al.
bak.
Bezi bacım.
Ağır kuruyeyle al. Bizimle varsınız.
Dur dur mendilini al. Bundan düşürürsek.
Ağır kuruye diye nasıl ettim ha.
Şu.
<laughs>
Şöyle fırın kuruyeyle.
Dur anne ben tutayım şöyle.
Dur bakayım.
Ha kızım ben tutamayayım. Onu şöyle çıkar.
Şöyle. Son hali acayip ama ne?
Evet çok güzel olmuş.
Dur Ömer'im dur Ömer'im.
Ellerine sağlık.
Dur annem dur. Afiyet şifa olsun inşallah.
Yakar hemen şöyle yakar.
Babam. Şöyle pizzamız hazır arkadaşlar.
Bak böyle.
Ne güzel pişmiş ya.
Vallahi.
Şöyle geriye koy kızım şöyle karşına.
Burada her şey pişer değerli dostlar. Kek. Kek en kolay zaten.
Yana hamura koy, yere koy yere.
Şimdi tam altta böyle yanarken her
Şöyle koyayım.
Şuraya üstüne koy o zaman.
şey pişer.
Ha? Yok dermanım onlar da bir şey.
Mama sıcak anne.
Onu da alın gidin orası sürün
Kadem alırım dur.
Değil mi?
üstüne.
He, o tarafa sür de orada kızarsın.
Dur şunu iyice çekeyim. Dur bacım.
Orayı iyice pişiriyor.
Esra çörekte de önce hep orada pişiyor anne.
Niye ki? İnce mi acaba bu tarafın taşı biraz daha?
Yo, o yanı şey. O yanına belki de fazla yanıyor ya.
Bunları da yakınlaştırın azıcık.
Altı da he.
Yakıyor.
Gel arkadaş.
Altta kızarmış mı lan? Yok.
Şu en sondaki de sanki demirde kızarmış gibi değil mi? Gözüme öyle görünüyor ki. Çekeyim onu da bu tarafa.
Bir kapatalım.
Evet.
Ondan sonra ışık dursun. Ondan sonra bir daha bakalım.
Evet can dostlar, bu pizzamızı da şöyle çıkarıyoruz. Altın yağlı kağıtlar da iyi oldu ha. Normal şey yapın dedim. Keşke kek de yapsaydım ne? Tatlı da az yerdik.
Yapar. Su. Yok, var bir tane.
Malzemem neyim var da. Evet.
Tamam yine de çantayı aldı.
Buraya koy mu? Dur ben. Yanına koyayım. Ömer elinle sokar içine. Şimdi iki tane pizzamız kaldı.
Onlara bakalım. Onlar pişmedi çocuk onlar da ağzına değil.
Şunun hamuru biraz kalın oldu biliyor musun? Şöyle tut hele anne. Onu bir çekeyim bu tarafa.
Ağzına şey. Ana.
Bakalım bunlar da fazla kurumasın. Mendilim açılıyor.
He.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
He, bak bakalım öyle ağzına.
Nasıl sence? Bence bu da olmuş. Dermiş bak hele bir. Bence bu da olmuş. Ne yapalım? Dursun mu?
He he olmuş, kurutma iyice. Hı hı.
Alayım mı bunu da? Dur bakayım. Bunu da alalım.
İyi.
Düştü mü ne oldu? Bir diğer pizzamız da pişmiştir.
Eve götürün çünkü. Yüksel evde yiyin.
Evde yemeyecek, burada yiyelim.
Cansu.
Buyur ablam.
Şunu bir silelim.
O da yüklenmemiş ki. Silemedim.
Ne şunu? Tamam.
Yanarsınız, yanarsınız.
Yanlış mı oldu?
Yok müzik koyacaktım.
Cız Ömer, cız Ömer, cız cız.
Paylaşılıyor diyor.
Ha.
Şuraya basıyorum kayda çıkıyor.
He, çekmez o da.
Onu çıkmış gibi.
Onu paylaşsın. Paylaştı mı ki?
Yanan yanan Ömer'im yanan kurban olun.
Mama.
Nerede?
Kaan onu tut, Kaan'ım onu tut.
İkisini de selam.
Yüksüzdü kız.
Her ikisinden de siliyor. Nasıl? Ben Facebook'ta da paylaşıyor.
Aman he canım, anne videomuzu durdur istersen.
Olsun. He.
Evet can dostlar. Şöyle pizzamız çok güzel. İyile.
Evet.
<laughs> Nasıl diyeyim, iyile değil. Şimdi bunu sıcağıyla yiyecek, şöyle sünecek.
İyi oraya götür, yesinler.
Bu da çok güzel sünüyor. Gidelim.
Çayımızı yapsaydık.
He çay şey derik ya, evimizdeki fırınımızda ısıtırız.
Çay konacak.
Ha o zaman kurur ablam.
Fırında şey, he, iyi olmaz ki.
He.
Şu kerpici aşağı indirsek, çayımızı getirsek, kaynar suyumuz bir dakikada kaynasa. Planım çok.
Burada.
<laughs>
Burada kaynamaz ki ablam bu.
Buradan gir götür. Sen onu bekledi hadi.
Ha.
Sen kerpici götür.
Hadi o zaman gidelim.
Çay koy. Biz de çay alalım.
Anne kerpici motorla gelir alırım ben. Bu neydim kerpici?
Ne yapsan kızım?
Evet can dostlar. Kaan'ımın abileri, ablalar. Kaan'ımı çok seviyorsunuz biliyorum. Çok efendi iyi diye seviyorsunuz. Kaan tadına bakıyor. Yorumlarını alalım kardeşimden. Aç değilim dedi. Yine de azıcık verdim. Baba şey koydum. Bak hele çörek çekmiş misiniz? Onu koydum profiline. <gasps> Like mı? Güzel mi? <laughs> Afiyet şifa olsun kardeşim inşallah.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Kaan ayaklarına bir çorap getireyim ablam senin.
Yok ya, gerek yok.
Üşürsün. Karışma çocuğum bana. Şöyle pizzamızın dilimlerini yapacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş. Bunlar hep pizza bu arada. Hiç birbirine dokunmadan burada zararsız duruyorlar. Şimdi çayımızı demleyeceğim. Sonra biz beraber bunu yiyeceğiz. Evet güzellerim, şimdi mutfağımızdayız. Şöyle pizzalarımızı kesiyoruz. Çayımız da hazır. Şöyle. Acayip lezzetli olmuş ama vallahi. Yiyenler çok seviyor. Şu anda aralıkta oturuyorlar koridorumuzda. Şu sucuklar biraz fazla kurumuş. İnce doğramışım herhalde. Yetişsin diye arkadaşlar. Sucuk biraz azdı. Böyle hepsini tadırsın diye biraz fazla doğramışım sanırım. Kaan bu senin istediğin gibi ablam. Tombul bu.
Bana fark etmez. Hangisinin olursa olsun.
Olsun, sen seviyorsun böyle.
Ben şeyi de seviyorum. Zayıfı da seviyorum.
Bu arada benim pizza keseceğim var. Bana büyük ihtimalle, çok çok büyük ihtimalle yazacaksınız. Ama hiç memnun değilim arkadaşlar. Böyle çekerken üstünü hep alıp gidiyor. O yüzden ben de kullanmıyorum. Sevmiyorum yani, öyle söyleyeyim. Bu tırtıklı olmayan düz bıçağımla kesiyorum. Şöyle. Acayip güzel ama. Lezzetine. Bu arada arkadaşlar
Ne?
müjdeli haberi de aldık. Zeynep Nisa'mız dünyaya gelmiş. Bir görüntülü konuştuk annem bile çok az.
Ha. Konuştunuz mu?
Şimdi senin haberin yok.
Ha.
Çok az konuştuk ama.
Olsun.
Benim şarjım yok. Kapanıyor telefon.
Ben eve gidince ararım onları. Sen kimi aradın?
Annemi aradım.
Şeker getir diyorlar.
Tamam.
Dur ben getireceğim.
Dur, ben bunları alım gideyim. Cansu ben kesin mi?
Hey bacım sana öyle dedim ben.
Yok mu hiç şeker burada?
Ben aşağıdan ana döktüm.
Neyse onu alayım.
Tamamdır. Bunları alayım.
Ne olacak şimdi bu?
Karnene sen bir de içeride çek ablam. Yorumlar dinleyelim. Ne diyecekler içeride?
Neyi çekeyim?
Enişten gibi.
Ne diyeceğim?
Ana var mı?
Işık yanmıyor.
Çekin dedi. Ama flaşını açayım mı? Gençler orayı çekebilir miyim?
Çek çek. Hey, aman yanım neydi yüksek.
Sen al sen.
Ama çaylarınızı uzatın.
Sen üstüne oturma.
Nasıl?
Arkadaşlar
Gel lan.
Buyur anne.
akşam bunun muhabbetini yaptık. Cansu dedim ki köy peynirini yap daha güzel olur dedim.
İyi mi?
O da Hasan'a kaşar al dedi. Biz de inşaattan gidemedik.
Şöyle gelelim.
Sonra bundan yapmış. Vallahi acayip olmuş. Kaşardan daha lezzetli olmuş.
Öyle mi? Oh my god.
Ya vay
Vallahi.
Şöyle çok yedim ya.
kardeşim vay. Bir tane tadına bak canım. Karnım otur sen ablacığım sen de.
Lütfen oğlum.
Otur oğlum. Çayını iç sen de ye. Sen nasıl buldun Ali'ciğim? Oradaki de Ayaz'ın mont arkadaşlar bu arada. Onda.
Ben bayıldım.
Vallahi bence güzel olmuş.
Heh.
Kaşardan daha lezzetli olmuş. Hiç gerek yok.
Değil mi? Ben artık kaşar almam.
Bir kaşara 85 milyon vermeye.
Fiyattan ziyade neydi belirsiz. Bir de ben tertemiz aldık mesela, peynirimizi biliyor. Çok mutlu oldum beğendiğimize.
Kaan hadi gel Kaan.
Çok güzel olmuş, emeğine koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Ben biraz tok oldum, ben yiyeyim çok kolay.
Siz 3,5 börek yediniz tane ben bir börek yedim ya.
Hüsnü söyleymiş adam ya. Biliyor Cansu'nun iyi pizza yapacağını adam.
Sen demedin mi?
Değil mi kardeşim?
Ben pizza yapacağım size diye.
Evet.
İleğinden hamur getirirken.
4 tepsi yapacağım hem de dedim.
Ya.
Evet.
Ömer buraya gel annem, buraya gel.
Ne dedim ben de Bilirsiniz siz bilirsiniz. Kendiniz bilirsiniz yani yapacak bir şey yok.
Ayaz da sevdi.
Cansu şeker getir kızım, şeker
Yazık dolanıyor bir.
Güzel mi
yok.
Hey Kaan'ım sen öyle çek ablam da ben bir şeker getireyim.
Ayaz?
Gel Kaan gel.
Enişten gel çek akıllım. Sen de otur bilsen iyi olacak ama.
He otursun oraya.
Ali abim yanında otur.
Beş.
Kurban olursa bunu oturanlara kurbanlar.
Tamam da.
Gel Yüksel.
Şaşarım de yo.
Vallahi çağıracağım da uyuyan da işitmedim.
Yanmıyor, ben de börek yiyeyim. Börek yok mu?
Getirin börek.
Var var börek de var, çörek de var.
Neyli börek getir?
Pizza çok güzel olmuş arkadaşlar.
Aa şey, acı var.
Kaşara demek ki gerek yokmuş değil mi?
Vallahi gerek yok.
Var
Kaşar neymiş
Ne
çocuk var
benim?
kaşar ya, lastik
Hasan.
Acı getir bana da.
gibi. Tadı yok, tuzu yok.
Bak tok oldum acıktır dedi beni.
Anne şeker getir.
Onun var ya,
Az ya, az ya.
Hah.
lafa da doyamam. Onun mısırı da yazdan şu bahçelerden topladığımız mısırları haşladım. Doğradım, onu kattım.
Biber de bahçenin
Cansu
Dövüşmeyin,
biber.
eline koluna sağlık.
dövüşmeyin Hasan.
Her şey doğal.
Hadi Kaan kapat sen de otur da ye.
Al.
Yanına oturtturuyor, dövüşecekler.
Hadi Kaan sen de otur ablam.
Gel.
Buraya gel.
Hala.
Daha var, daha var.
Ha bağırma da baban yanına bak hadi oğlum.
Buraya gel babacığım. Şuraya dolan, dolan gel hadi bak.
Nasıl
Tamam tamam kapat.
Şeker yok mu?
Evet can dostlar, pizzamızdan.
Hadi görüşürüz, sağ olun.
Hadi. Babama selam söyle diyecektim, gittim. Babama da getirdik pizza. Annem yok evde. Biliyorsunuz. Bir tepsiye yakında babama getirdik. Börekten neydim koydum. Onu da yarın azına koysun diye. Şimdi dermişgilin çöreği var. Onları da koyacağız. Sonra ben inek sağma işine başlayacağım bakkaldan.
Hoca denirden alıyorsunuz.